Herkese merhaba arkadaşlar, ben Bilal. Bugün sizlerle arkadaşlar Bed Wars'ta kaldığımız yerden devam ediyoruz arkadaşlar. Bugün bakalım Bed Wars'umuzda ne gibi olaylarla karşılaşacağız arkadaşlar. Arkadaşlar öncelikle şu an 10 saniye kaldı. Bu 10 saniye içinde hemen bir videoyu beğenirseniz sevinirim. Hemen bir inip 2 saniyenizi alacaktır arkadaşlar. Beğenin, Bed Wars daha hızlı gelsin. Evet, beğenirseniz yanıma Ömer'i sadece tanımıyorsun ama Enes'i bilenler bilir. Enes'i alacağım yanıma ya da Ömer'i. İkisinden bir tanesini alırım. Neyse, hemen şurada biraz kasılalım. <laughs> Hemen kasıldıktan sonra biz hangi takımız? Yeşil, orange, purple ve red karşımızda olacak. Hemen şuraya bir geçelim. Şuradan alalım. Buradan sanki brick alınıyordu. You are everybody. Hemen şu demiri kapalım. Hemen mi gitsek, gelişsek, bence gelişelim diye düşünüyorum. Gelişsek daha iyi olur. Öncelikle dediğim gibi like atmayı kesinlikle unutmuyoruz. 2 saniye alacaktır arkadaşlar. O adama bak, direkt zincir seti çekmiş. Ama ben zincir set alayım. Zaten ortaya geldi mi tık tık yapıyor adam pert. Laps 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 bir vuruyor adam pert. Şimdi arkadaşım çıkar mısın? Ben oradan bir demir alacağım. Please. Item. Dur. Şuraya yazayım. Aç şu chat'i. Açsana yavrum. Please bring me iron. Iron. Oo, sen de abi çok şeysiz. Ya gel. Aha geldi. Aldım. Şu şeyleri de toplayalım. Bizim adam <laughs> gerizekalı. Bizim ortaya yol yapıyor diyecektim. Mal öldü. Mal öldü. Ya abi şu demirler niye gelmiyor? 3. 3 oldu oley. Alırım bir demiri. You are everybody. Çık bakayım oradan. Çık çık. Hadi. Ya kardeşim burada bir video çektireyim. Hadi 3 5 olsun gideceğim hadi. 6'da da gidebilirim. Şuraya geliyor demirler. Ben şurada durayım. Şu iki köşeye. Şu an kırılan bir takım yok. Acaba şu odaya gitsem kimse gözükmüyor orada. Aman demirim bekleyeceğim. Hemen şuradan bir chest plate alalım.
Oha, 8 tane şey vermiş. Sonradan geldi. Gördünüz değil mi arkadaşlar? Şimdi buradan bir tane demir alalım. Sonra bir tane taş kılıç ve bir tane de taş kazma alalım. Geriye kalan daha kalmadı. Çok blok almamız lazım. Ortaya bizim adam gitti mi bilmiyorum. Hemen bir de sesi açacağız. Şuradan bir ses bir tık ver. Bir tık daha. Herhalde oyunun sesleri kapalı. Açık da olabilir. Ben yanlış duymuş olabilirim. Neyse. Hemen şuradan biraz da et alalım. Envanter düzeninde yaptık mı? GG. Good game. I am pro. Şurada hemen şunları da koyduk mu? Evet, başlayabiliriz diyeceğim. Etler gitti. Eti de şuraya koy. Hemen şuraya yatak kaplı mı? Şu 16 bloğu da yatağı kapladık mı? GG guys. Bu kadar yeter. Şuraya da bir brickler atalım. Öldük mü alırız ya da bizim takım alsın. Şuradan şöyle hemen gideriz. You are everybody. Hadi. Şu takıma gitmek istiyorum. Allah. Şu takıma gitsek iyi olur. Hemen gidelim şöyle. Ortaya, ortaya. Ortaya. Devam ediyoruz gençler. Kapı çaldı, onu açmaya gittim. Hemen şuradan biz ortaya geldik. Şöyle. Abicime ben sana tamam. Hemen hangi takıma gidelim? Şu takıma gidelim. Şu takıma direkt gideceğiz. Şöyle. Yaram. Oo, az düşürdüm. Şöyle hızlıca gidelim. Şunu da elimize alalım. Evet. Bilal gidiyor. Gol atıyor mu? Kırsana. Evet. Yes. Hemen. O öldük. Olsun, purple gitti arkadaşlar. Hemen şuradan gelişelim. 4 tane şey oldu. 5 olsun hadi. Biraz şuradan şey alalım. Purple gitti. Hemen red takım şu taraftaydı. Yanlış hatırlamıyorsam o taraftaydı. Purple'lar bize gelebilir. O yüzden biraz dikkatli olmamız lazım. <clears throat> Hemen şuradan alt bir tane daha ver. Bir tane daha ne olur. Bir tane daha chest plate alacağım. Şu kırmızı. Evet, kırmızılar herhalde burası. Bize gelen o bize mi geliyor? Bekleyin. Ben hemen gelişim geliyorum. Devam ediyoruz gençler. Bu arada tam daha demin bizim bed kırıldı. Kim kırıldı? Yeşiller kırdı. Ben o yeşilleri bir... Ay yeşiller demişim. Kırmızı kırdı. Şerefsizler kırdılar. Şimdi ben gidip onları kıracağım. Siz kimsiniz? Siz kime şekil yapıyorsunuz lan? Şuraya da blue alalım. Ya var ya tam bir hıyartolar. Şunu atalım şuradan yandan gidelim. O bizim şeyi kırmışlar. Bizim adam yapmıştır. Adam pro yani. İki pro takılıyoruz. Şuradan bir kırdık mı? Hı, tamam. Hemen şuradan şeye gidelim. Purple GG oldu zaten. Gel gel. Gel gel. İtolit. Gel şimdi ben şuraya gidelim. Burası neresiydi? Kırmızı mı bura? Gel gel. Tamam lan sen görürsün. Senin ortada bir şöyle hemen şurada şöyle duralım. Gel gel. Dur. Gel gel. Ha, yeşili geldi adam. Gel. Salak. Ana ama bizim kralı zaten. Gel cici guys, cici guys. Aa, orange'lar. Şöyle. Aha, base boş. Evet. Aha. Oo, az daha düşürdük. Base boş demiş. Bir kişi var. Bir kişi. Hemen şöyle arkadan. GG. At kır. Şöyle. Gir. Evet şurada. Ve GG. Şuradan hemen çık. Neredesin?
Git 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 git. Ne oldu? Ben neredeyim? Ölmedim. Ha lan. Ben öldüm sandım. Gel gel. Ben öleceğim ya. Öldük. Bu arada ne oldu? Aa. Neyse arkadaşlar, çok güzel bir bölüm oldu. Şimdi daha çok Bed Wars gelmesini istiyorsanız arkadaşlar 3 tane 2 tane yatak kırdım işte, öldürdüm. Neyse ama ben kendim kazandım sayılıyorum. Neyse arkadaşlar, siz sevdiyseniz beğenmeyi unutmayın. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın. Bay bay.